Kelamı kibar, kibarı kelam est. Sözlerin büyüğü, büyüklerin sözleridir. Çok güzel bir sözdür. Bir büyük sözüdür ve güzel bir sözdür. Çünkü biz sözümüzü söylerken sözümüze bizden bir şey karışır. Nefsimiz, heva hevesimiz, bilip zannedip aslında tam bilmediğimiz, o zamana kadarki tecrübelerimizin bize söylettiği fakat sonrasında onun öyle olmayacağını fark edip değiştirebileceğimiz. Yani bizim sözümüzde biz varızdır. Bizden bir şeyler vardır. Ama büyükler, Cenab-ı Hak demiş ya, kulum bana nafile ibadetlerle o kadar yaklaşır ki ben onun gören gözü, konuşan dili, tutan eli olurum. Onlar sözü kendileri söylemezler, kendilerinden de söylemezler. Onlardan sözü söyleyen odur. Onların sözü odur, ondandır. Dolayısıyla onların sözü bizim sözümüzden başkadır. Tesiri bir başka olur, farklı olur. Onlardan bahsetmek de güzeldir.